Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki kargom birden geldi. Şöyle görselle göstereyim. Şu şekilde iki adet ürünü teslim etmek zorunda kaldım. Bir adet parfüm, bir de korse. Şöyle 3 adet aynı parfümden bir müşterimiz istedi. Daha evvel kokusunu biliyor. Bir tanesini açtım. Hem şişe görselini göstermek adına hem kokusunu duymak adına. Gayet güzel, şık. Dedim 100 milimlik şu şekilde görseller harika. Burada da büstiyerler var. Kalıplar çok rahat. Sanki 90 bedene de olur. Sırtı geniş olmayan 90 beden giyene de olur. Kalıplar o kadar rahat. 2 adet 85 beden tercih ettim. Şöyle bir adet beyaz, bir adet de gri renginde şöyle şık kutularıyla birlikte geliyor. Hani müşterilerimize böyle şık kutularıyla birlikte teslim edeceğiz. Şöyle şurada da keratin şampuanımız var. Şu şekilde. Burada da bir çift vizyon rengi bir çorabımız var. Her siparişime birer adet ekliyorum. Hem müşterilerim görsün diye hem de fazlalık olarak çorap ekliyorum. Bunların hepsi sipariş. Müşterilerimize hayırlı olsun. Şöyle. Benim bugünlük siparişlerim bu kadar. Herkese bol bereketli kazançlar.